Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Bir başka korku oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuzun adı, kendisi episodik de bir korku oyunu olan Fears to Fathom. İlk bölümü Home Alone arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey yapmışlar. Gördüğünüz gibi eski video kaset tarzında bir stili var. Görüntü grafik olarak ben de merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, başlayalım bakalım oyunumuza. Fears Phantom episodik ilerleyen bir psikolojik korku oyunudur. Ne diyor? Hayatta kalanların her birinin işte küçük hikayelerinin anlatıldığı diyor. Psikolojik bir korku oyunu. Birinci bölümü oynayacaksınız. Daha fazla bölüm daha sonra gelecek ki geldi. Bu oyun 3-4 yıl öncesinin oyunu. Ortalama olarak 20 dakika sürüyor diyor. Home Alone'la başlıyoruz bakalım. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Home Alone dedik. Fears to Fathom Episode 1 1 Home Alone 12 Temmuz. Başladık bakalım. I didn't want to put this up on Reddit just for it to be called a piece of fiction. I don't even know where to start. Nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. Reddit'e koymak istemedim. Excuse my lack of good storytelling skills. Sanırım şimdi başlayacağım diyor. Başla artık. Yazın tam ortasıydı. Ebeveynlerim bu hafta iş gezisi için gitmişti. Bu da demek oluyordu ki tüm hafta sonu tek başıma kalacaktım. Ayrıca uyku düzensizliğimden bahsetmek bile istemiyorum. Yani bunu düzeltmem gerekiyor. Vesaire vesaire. Aynı zamanda uyku düzensizliği çeken birisi. Hafta sonu tek kalacak, ailesi iş gezisine gitmiş. Böyle bir şeyle başladık bakalım.
At around 8, 8 after a nap that evening. Saat 8 gibi uyandım diyor o gece hafif bir kestirmeden sonra. Hiç açmaya gerek yok demek ki. Burada bakıyorum. Koltuğumuz hava kararıyor. Oturalım bakalım. Geçen arabalar. I did have homework that night but I was too hungry to do it. Önce bir şeyler yemem gerekiyor diyor. Evet, ödevim var ama diyor. Peki, önce bir şeyler yiyelim. Mutfağa gidelim. Mesajları okuyalım. Annemizden gelen. Bekle. When are you guys gonna come, gonna be back? Ne zaman geleceksiniz? Dad and I are gonna be back on Monday honey. Babanla ben pazartesi günü geleceğiz. Dün sana söylemedik mi? İyi. Kendine dikkat et ve zamanında uyu. Umarım söz verdiğin Xbox'ı da alırsın. Eğer ki bu indirimi hani kastediyorum. Mason ve Josh'u da gece için davet edebilir miyim? Ev ödevi için. Tabii ki edebilirsin. Bir şeye ihtiyacın olursa beni ara. Onlar olduğunu kontrol et diyor kapıyı açmadan önce. Dikkatli ol tatlım. Tabii ki anne. Belki de babanla ben pazar akşamı döneriz. Neden bu kadar paranoyaksınız? Anne, ben 14 yaşındayım. Sanırım biraz kestireceğim. Biraz pizza sipariş edeceğim, evet. Sipariş etmene gerek yok. Senin için lazanya yaptım bu sabah. Dolabı kontrol et demiş sabah yazıştığında. Öğleye doğru da yo yo Mason Oliver'a. Jessica'ya geliyor musun? Josh'un geleceğini duydum. Sen what about you'nun kısaltılması, I don't know'un kısaltması bilmiyorum. Ya sorun mu var? Onu dün görmeyecek miydin? Görünmedi. Sanırım onun için hiçbir önemim yok. Önemlisin. Yani enerji değilsen diyor, kendini çoğaltamayacağına göre diyor. O zaman enerjiyim demiş. Kimyayı ne yaptın? Aa kahretsin, tamamen unutmuşum. Bu gece yapacağım sanırım. Gülmüş, benim de öyle diyor. Buraya gelmek ister misin? Ailem dışarıda diyor. Mario Kart'ta oynayabiliriz. Tamam, sana bildiririm. Tamam. Josh'u da ara. Söz veremem dostum. Belki planları vardır demiş. Evet, şimdi gidip karnımızı doyuralım. Mesajlarımızı okuduk hem annemizden. Sonrasında da ne olduğunu sorma ama ailemin odasına gitmek istedim diyor. Işık yok mu arkadaş? Hava kararıyor bu arada. Işığı da yakamıyoruz. Neyse. Kapat bakalım. Aşağı inelim. Çömelmek için C'ye bas. Tamam. Buralarda bir şey var. Önce yemeği ısıtmalıyım diyor. Yıkanacak bulaşık yok. Yiyecek soğuk dedi. Evet, yiyecek ısınıyor. Biz de buralara bakalım bu arada. Arka bahçemiz. Nereye kadar gidebiliyoruz? Şöyle mahallemizi bir görelim. Daha ileri gidemiyoruz, bu kadar.
Burada görünmez bir duvar çekmişler. Gitmeyelim diye. Eve bak arkadaş. Havuzu bile var ya. Biraz şöyle yüzelim. Şurayı geri kapatalım. Kapıları açık bırakmayalım. Orayı ben açmış mıydım hatırlamıyorum bu arada. Televizyonu açalım. Televizyonda da şansımıza korku filmi mi çıktı? Biraz televizyon izliyoruz. Bakalım. Macera filmi mi yoksa bu? Gerilim korku mu? Ne olacak sonra? Bu arada saat kaç oldu acaba? Bitti herhalde. Yok. Evet, sonunu getirelim bari arkadaşlar. Başa döndü, kapatalım. Herhalde yemeğimiz ısınmıştır.
Hala ısınıyor diyor yalnız. Yemek. Hala ısınıyor diyorsun. Burada kapatmıştım. Kim açtı kapıyı? Yemek yerken televizyon izlemek istiyorum diyor. Ne zaman yiyeceksin acaba? Yemeği yedikten sonra oldukça uykum geldi diyor. Uykulu hissediyorum diyor. Gidip yatalım bakalım. Oliver'dan iki tane mesaj var. Oğlum.
We're gonna have to call it off, man. Something just came up, but you gotta come to Jessica's tomorrow. Aklımıza ne? Aklımıza bir şey geldi, o yüzden gelemeyeceğiz. Yarın Jessica'da buluşuruz gibi bir şey demiş. Gidip yatalım o zaman biz de. Üzgünüm Miles, seni yarın görüşürüz dedi. Kimyayı da unutma bu arada diyor. Kimyadan sonra muhtemelen yatacağım diyor o da. Böyle odamızı da kapatalım. Oturalım. Dersimizi yapalım. Saat oldu 12.38. Ders yaptık. Saat 12.38 oldu. Kaç saatte hallettim diyor ödevimi. Kalkalım o zaman. Dışarıda gece oldu. Çok geç kalmayın çocuklar. Bayan Paola'dan bu sefer duymak istemiyorum diyor geç kaldığınızı. Öğretmenleri herhalde. Yatalım bakalım. Gece kaçta uyanacak? 1.16. Biraz su içmem lazım. Kalk bakalım o zaman. Gidelim su içmeye. Işıklar niye yanmıyor? Işıkları yakaydınız. Kapı mı açık? Bitireceğiz herhalde bunu.
Yok, açık değilmiş. Ne oldu? Evet arkadaşlar, bir önceki yerde orada kapıyı açınca atmıştı. Şimdi açmıyorum bakalım. Burada mısın? Kim geldi? Sen kimsin be? Çık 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 çık. Bu da beni gönderdi. O pencereden bakmıyormuş. Polise çağırıyoruz. Kapıları kilitle. Ne olursa olsun kapıyı açma. Kaç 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 kaç. Olursa olsun kapıyı açma. Ne? Fotoğrafı nereden aldın diyor. Ama biri geliyor. Allah kaç. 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 Saklan. Her şey iyi olacak. Kapıdaki Paula diyor. Onu duydun mu? Her şey iyi olacak. Nasıl çıkacağım lan buradan?
Polisler geldi. Birinci bölümü hayatta kal dedi ve kalabildik. Polis geldi çünkü. Artık gidebilir miyim? Oğlan, hoş geldin. Polis de geldi. Evet, oyun bu şekilde sonlanıyor arkadaşlar. Kapıyı açıp Paula'yı gördükten sonra polis de gelince hayatta kalmış oluyoruz ve oyun böylece kısa sürüyor ve bu şekilde bitiyor. Sonraki episodlara belki daha sonra bakarım. Şu an elimde yok ama bakalım artık. Videoyu burada bitiriyorum. Oyun Eserim kanalımda korku oyunları devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın.